Merhaba, The Deep Dive'a hoş geldin. Bugün masamızda senin bizimle paylaştığın bir metin var. Sabahattin Turan'dan Teveccühün Yankısı.
Evet.
Çok kısa bir metin ama yani içine girince katman katman açılıyor resmen. İnsanı kendi ilişkileri üzerine epey düşündürüyor.
Kesinlikle.
Bizim de bu bölümdeki amacımız tam olarak bu aslında. Metnin kalbindeki o zarif ama şey bir o kadar da güçlü kelimeyi, teveccühü birlikte anlamaya çalışmak.
Hı hı.
Yazar daha en başta soruyor. Birine gösterdiğimiz ilgi, o yönelme hali gerçekten de karşılık bulur mu? Yani teveccüh teveccühü doğurur mu?
Güzel soru.
Hadi gel bu sorunun izini sürelim biraz.
Bu soruyla başlamak çok doğru çünkü yazarın teveccüh kelimesine yüklediği anlam bizim hani günlük dilde kullandığımız o ilgi göstermekten çok daha fazlası.
Evet, daha derin bir anlamı var.
Aynen. Metinde bunu bağ kurmanın zarif hali olarak tanımlıyor. Benim bu tanım çok hoşuma gitti.
Benim de.
İçinde bir eylemden çok sanki bir tavır var. Metnin de altını çizdiği gibi yönelme, dikkat ve değer verme gibi adımları barındıran bütüncül bir duruş bu.
Yani sadece bakmak değil.
Değil, ona doğru dönmek. Sadece duymak değil, dikkat kesilmek. Ve tabii en önemlisi o kişiye değerli olduğunu hissettirmek. Yazarın dediği gibi bu tek yönlü bir ok değil, karşılıklı akan bir enerji olmalı. İdealdi.
Karşılıklı akan bir enerji. Kulağa ne kadar güzel geliyor. Ama işte o enerji akışı e, her zaman o kadar pürüzsüz olmuyor, değil mi?
Maalesef.
Metin de tam bu noktada o can alıcı uyarıyı yapıyor. Teveccüh genellikle bir yankı bulur, yani karşılık görür ama her zaman değil.
Evet, işte o ama kısmı.
İşte bu ama her zaman değil kısmı beni okurken bir durdurdu. Sanki cümlenin bütün o pozitif enerjisini bir anda topraklıyor ve gerçeğe çekiyor.
Aynen öyle. İşin bütün riski, bütün kırılganlığı o üç kelimede saklı gibi.
Değil mi? Kesinlikle öyle çünkü o ama insan ilişkilerinin en temel gerilimini ortaya koyuyor, beklenti.
Beklenti. Evet. Yazar bu beklentiyi çok doğal bir yere, insan doğasına bağlıyor. Diyor ki, insan yöneldiği yerin dönütünü bekler. Sevgi verirken sevgiyi umar, saygı sunarken saygıyı bekler. Bu çok temel bir ayarımız yani.
En temel ayarlarımızdan biri. Aslında bu yankı arayışı psikolojideki sosyal onay ihtiyacının daha şiirsel bir ifadesi. Varlığımızı eylemlerimizin başkaları üzerinde bir etki yarattığını görerek teyit ederiz.
Tabii. Bir espri yaparsın, birinin gülmesini beklersin. Bir hediye verirsin, bir teşekkür tebessümü ararsın.
O yankı gelmediğinde ise, metnin ilerleyen kısmında kullandığı o muhteşem tabirle yankısız bir mağarada kalmış gibi hissederiz.
İşte o zaman, ooo evet.
O mağara, sosyal bir boşluğa düşme halidir. Varlığının fark edilmediği, sesinin duyulmadığı o ürkütücü sessizlik.
Yankısız mağara. Bu metafor gerçekten çok güçlü. Çünkü kimse bir boşluğa konuşmak, bir boşluğa gülümsemek istemez.
Ha, tabii ki istemez.
Bu da benim metindeki bir şey, çelişki gibi görünen bir noktaya getirdi. Yazar bir yanda diyor ki, belki de teveccühün en kıymetli hali, karşılık beklemeksizin olanıdır.
Evet, bir ideal çiziyor orada.
Aynen. Ama hemen arkasından da ekliyor, İnsan içten içe bir yankı hayali taşır. Bu bir çelişki mi sence? Yoksa insan olmanın kaçınılmaz bir parçası mı bu? Yani hem o erdemli beklentisiz sevgiyi arzulayıp hem de içten içe o yankıyı ummak.
Bence bu bir çelişkiden çok insan olmanın en dürüst tanımı.
Hmm. İdealimiz ve gerçeğimiz arasındaki o tatlı gerilim bu. Elbette en saf sevgi, en saf yöneliş karşılıksız olanıdır. Bir anne babanın çocuğuna olan sevgisi gibi. Ama en saf sevgide bile bir karşılık umudu vardır. Çocuğunun gülümsemesi, sana sarılması. Doğru.
Yazarın yankı hayali demesi bu yüzden çok zekice. Bu bir yankı talebi değil, bir dayatma, bir zorunluluk değil, sadece bir hayal, bir umut.
Sadece bir hayal, evet. Ve o hayal olmazsa o yönelişin motivasyonunu sürdürmek çok zorlaşır. Metnin o can alıcı cümlesini hatırlayalım. Çünkü insan tek başına yankısız bir mağarada yaşamak istemez. İnsan dediğin biraz da karşılıktır. Vay be.
Bu cümle idealizmle gerçekçiliği harmanlayan çok derin bir cümle bence.
İnsan dediğin biraz da karşılıktır. Bu cümle tek başına bütün ilişki dinamiklerini özetliyor aslında.
Kesinlikle.
Arkadaşlıklarımızı, aşklarımızı, hatta iş ilişkilerimizi bile düşünelim. Sürekli arayan, soran, organize eden taraf sizseniz ve karşıdan hiç benzer bir hamle gelmiyorsa.
Bir süre sonra yoruluyorsun.
Aynen öyle. Bir süre sonra o enerji akışı tek taraflı hale geliyor ve teveccühün sönmeye başlıyor. Bu da bizi metnin çektiği o meşhur tavuk yumurta problemine getiriyor.
Evet, o döngü.
Teveccüh göstermediğimiz için mi insanlar bizden uzaklaşıyor, yoksa bizden uzaklaştıkları için mi teveccühümüz sönüyor? Bu döngünün içinde kaybolmak o kadar kolay ki.
Hem de nasıl kolay. Çünkü iki tarafta diğerinin ilk adımı atmasını beklemeye başladığında o sessizlik ve mesafe büyür de büyür.
Evet.
Herkes kendi sessizliğini diğerinin uzaklaşmasına bir tepki olarak meşrulaştırır.
O aramadı, ben de aramadım. O sormadı, ben de sormadım.
Klasik bir bekleyiş hali.
Pasif agresif bir bekleyişe dönüşür. Metnin en umut veren ve bence en eyleme geçirici kısmı da tam burada devreye giriyor.
Döngüyü kırma noktası.
Aynen, bu döngünün farkına varıp onu kırma sorumluluğunu bize yüklüyor. Pasif bekleyişin yerine aktif bir başlangıcı koyuyor. Evet, o meşhur cümleyle. Unutulmamalı, İlk ışığı kim yakacaksa teveccühü de önce o göstermeli. İşte bu.
Bu cümle, yani şikayet etmeyi bırakıp sorumluluk almayı öneriyor. Neden kimse beni aramıyor sızlanmasını, bugün kimi arasam acaba sorusuna çeviriyor.
Karanlıktan şikayet etmek yerine bir mum yakmak gibi.
Aynen öyle. Bu ilişkiyi kurtarma inisiyatifini sana veriyor ve bu çok güçlendirici bir his.
Kesinlikle güçlendirici ama bir de şey, madalyonun diğer yüzü var, onu da konuşmak lazım.
Nedir o?
Sürekli ilk ışığı yakan taraf olmak, bir süre sonra yorucu ve hatta kırıcı olabilir. Eğer yaktığınız o ışık karşı tarafta hiçbir zaman bir alev oluşturmuyorsa.
Doğru.
O zaman kendinizi sürekli veren, sürekli başlatan ama hiç karşılık alamayan birinin tükenmişliği içinde bulabilirsiniz. Metin bu dengeyi doğrudan kurmuyor ama.
İma ediyor.
Evet, karşılıklı akan enerji ve yankı vurgusuyla ima ediyor. Yani evet, ilk ışığı yakma sorumluluğunu al ama o ışığın aydınlatacağı bir yüz, ısıtacağı bir kalp olup olmadığını da gözlemle.
Yani sürekli boş bir odayı aydınlatmaya çalışmamak lazım.
Aynen. Bir noktada kendi enerjini de tüketirsin. O yüzden o ilk adımı atmak bir cesaret ama ne zaman geri çekileceğini bilmek de bir bilgelik gerektiriyor sanırım.
Bu çok önemli bir nüans. Yani ilk ışığı yakmak tek seferlik bir kahramanlık değil, sürdürülebilir bir ilişki dinamiğinin başlangıcı olmalı.
Tam olarak bu.
Bu da benim metnin sonlarına doğru bahsettiği teveccühün farklı formlarına getiriyor. Belki de o karşılık hep beklediğimiz şekilde gelmiyordur.
Hı hı.
Yazar teveccühün illa büyük jestler, sürekli telefonlaşmalar olmak zorunda olmadığını söylüyor. Bazen bir niyet, bazen bir dua, bazen bir ısrar, bazen de suskun bir bekleyiş olabilir diyor.
Bu tanım kavramın alanını çok genişletiyor.
Hem de nasıl, uzaktaki bir dostunu düşünüp onun için içtenlikle iyi bir şey dilemek de bir teveccüh ya da aranın bozuk olduğu birine karşı kapıyı tamamen kapatmayıp sessizce beklemek de.
Bu eylemin ötesinde bir kalp yönelimi.
Evet.
Aynen öyle. Bu teveccühün sadece dışsal bir davranış değil, içsel bir tutum olduğunu gösteriyor.
Mesela suskun bir bekleyiş, ne kadar pasif görünse de aslında içinde büyük bir umut ve değer barındırır.
Yani senden vazgeçmedim demek gibi.
Evet, senden vazgeçmedim, hala buradayım ve bir yankı bekliyorum demenin sessiz yolu. Ya da dua, belki de en soyut ama en yoğun yönelme biçimi. O kişiye fiziksel olarak ulaşamasan bile kalbini ve zihnini ona yönlendiriyorsun.
Bu da demek oluyor ki belki de karşılığı yanlış yerde arıyoruz.
Olabilir. Bu farklı formları anlamak ilişkilerdeki karşılığı ölçme biçimimizi de değiştirebilir. Belki arkadaşın seni aramıyor ama biliyorsun ki her gece senin için dua ediyor. Bu da bir yankıdır, sadece farklı bir frekansta.
Peki bütün bu parçaları birleştirdiğimizde metnin bize teveccüh hakkında bıraktığı en kalıcı, en damıtılmış fikir ne sence? Yani tüm bu tanımlar, riskler, döngüler ve sorumluluk çağrılarının özetini.
Bence metnin en sonunda vardığı yer, tüm bu analizlerin ötesinde çok daha temel ve insani bir nokta. Yazar tüm bu katmanları soyduktan sonra teveccühün en özünde bir insanlık çağrısı olduğunu söylüyor.
İnsanlık çağrısı. Evet, bu tüm tanımların üzerindeki çatı tanım. Ve bu çağrıyı hepimizin kalbinin derinliklerinde yatan o en kırılgan soruyu içeren dokunaklı bir cümleyle somutlaştırıyor. Sana yöneliyorum, sen de bana yönelir misin?
Sana yöneliyorum, sen de bana yönelir misin? Bu soru gerçekten çok yalın ve çok güçlü.
Değil mi?
İçinde hem bir eylem var, sana yöneliyorum, hem bir umut var, hem de inanılmaz bir kırılganlık. Reddedilme riskini sonuna kadar açan bir soru bu.
Kesinlikle. Zırhları çıkarıp, işte ben buradayım, sana doğru bir adım atıyorum, şimdi top sende demek gibi. Ama bir yandan da düşünüyorum, e, günümüzün bu kadar hızlı, bireysel ve çoğu zaman yüzeysel ilişkiler dünyasında bu çağrı biraz naif kalmıyor mu?
Yani
İnsanlar bu kadar açık ve kırılgan bir soruya cevap vermeye ne kadar hazır?
yönelmek yerine kendi eksenimizde dönmeye daha alışkınız.
Sosyal medya gibi.
En bariz örneği o. Herkes kendi vitrininde bir şeyler sergiliyor ama gerçekten birbirine yönelen kaç kişi var? Ancak bence bu sorunun gücü de tam olarak bu naifliğinden, bu zamana ait değilmiş gibi duran saflığından geliyor.
Hmm, ilginç bir bakış açısı. O tüm karmaşık sosyal dinamiklerin, statülerin, rollerin ötesine geçip en temel insani arayışımızı dile getiriyor. Bağ kurma arayışını. Belki de bu kadar gürültünün içinde ihtiyacımız olan şey tam da bu kadar basit ve dürüst bir sorudur. Belki de öyledir.
Metnin bize hatırlattığı şey bu çağrıyı yapma cesaretini ve bize yöneltilen bir çağrıya cevap verme sorumluluğunu unutmamamız gerektiği.
Teveccühün yankısı, bu soruya verilen evet, ben de sana yöneliyorum cevabıdır. Yankısızlık ise bu sorunun o büyük gürültünün içinde kaybolup gitmesidir.
Bu kısa ama gerçekten de derin metin ve üzerine konuştuklarımız, ister istemez insanı kendi hayatındaki ilişkilere, o sessiz kalmış döngülere götürüyor.
Kaçınılmaz olarak.
Bu yüzden bu sohbeti noktalarken sana kişisel bir düşünceyle veda etmek istiyorum. Bütün bunları düşününce aklına gelen, belki de uzun zamandır o ilgiyi, o teveccühü göstermeyi ertelediğin, o bir adım atsın diye beklediğin biri var mı? Metnin dediği gibi o ilk ışığı yakmak için belki de doğru zaman şimdidir. Neyi bekliyorsun?